Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün Wolfteam'de insan insana girişte şu an 2'ye tek atacağım. Bakalım ne olacak. Uf, adam fena deldi ya. Uf, oğlum o kadar sıktım. Sadece bir tanesi gelmiş lan. Neyse başlayalım artık. Arkacı velet. Diriliş ultimate. Fenasın yani. Beyler bu ultimate nasıl herkeste var ya? Kafayı yiyeceğim abi. Uf. Kafa nasıldı arkadaşlar? Kafa atışım yorumlayın. Yorumlarda güzeldi, kötüydü falan bekliyorum. Oğlum ben seni unutuyorum lan. 300. Onun ultimate'ini alırsam bitti yani. ZS Pro ile geleceğim arkadaşlar. Ah. Uf. Bari bomba atalım. Bomba da işlemiyor ki adama. Raşit'e felaket koydum be. Raşit'e felaket koydum be. Kardeş geçmiş olsun. Bu salak lan. Bu Raşit salak ha. Ultimate. Dirilişte teke tek kaldım galiba. Dur bakalım. Şu an kötü gitmiyorum. Normal gidiyorum. Blue Rapper abime buradan saygılar. Kendisini severim. Arkadaşlar bu kafa atışımı yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Güzeldi, kötüydü diye. Böyle daha güzel ya. O türlü beğenmedim. Adama felaket kafa attım ya. Uf, öldüm. Bu silahlar manyak ya yani. Ultimate alacaktı, salaklık yaptı. Bir aksiyi de seviyorum. Blue Trapper'ı da seviyorum. Abi adamlar. Arkadaşlar çıldıracağım ya, bu kafalar ne? Arkadaşlar bu kafa atışlarımı isterseniz yorumlarda kötüydü, iyiydi yazabilirsiniz. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atın. Ya da böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorum diyebilirsiniz. Ve buradan Rafadan Yumurta kardeşimize sesleniyorum. Mertcan'a yaptırıyorum. Hashtag ile bana sorularınızı sormuştunuz. Ben onu ne zaman yaparım? Bir iki ay sonra yaparım kardeşim. Şu an yapamam onu.
Ay ben böyle okulunda. Uf, adamlar felaket geldi. Bu arada arkadaşlar bir harfe dilim dönmüyor. Anlamışsınızdır zaten. Bir bomba açayım oraya. Duman altı. Bu velet nereden geldi lan? <laughs> Adamı öteki sandım lan. Ay ben böyle şimdi. Abi kafa yiyeceğim ya. Adamın ZS Pro 12'ye 8 gidiyorum şu an. Ne oldu? Bombacı reis. Çak. Gel bakalım. Gel gel gel. Uf, adamdaki silah felaket lan. Of. O neydi kız? O neydi kız? Arkadaşlar işte bu kafa atışlarımı yorumlarda iyi diye kötüydü falan filan yazarsanız sevinirim. Ama o tekli balaydı yani. Hepsi bala değil de o inerken tekliyle cunk diye koydum ya kafaya. O bala geldi. Ama ben vuruyorum işte kafaya geliyor. Bala değil arkadaşlar. Böyle sıkıyorum kafaya hizası. Bu balaydı mesela. <laughs> Şans işi ya. Bence bala değil de sıkıyorum işte geliyor yani. 2 senede belki daha fazladır. 5-6 seneden beri Wolfteam oynuyorum zaten. Wolf Team'i bu aralar oynamıyorum. 4 ay olmuştur yani. 4 ay olmamıştı da 2-3 aydır Wolf oynamıyorum, unuttum. Eskiden daha güzel oynuyordum. Şu an lan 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 uf. Abi çıldıracağım ya. Bu kafalar bala değil arkadaşlar. Yorumlarda bala atıyorum falan filan yazmayın. Şu an kafa şovundayım ya. Kafa şovundayım yani abi. Ben bu Katabuluma veledine çok sinir oldum. Raşit gelme lan, Raşit gelme. Lan lan. Katabuluma değil mi o? Tekno mu lan o? Tüh Allah belamı vermesin. Katabuluma sandım lan ben onu. Baksana ya, ne yapıyorsun Meto? Al lan ultimate yerden.